Önümüzdeki süreç çok kritik bir süreçtir. Çok dikkatli adım atmamız, duygularımızı frenlememiz, taleplerimizi yerinde ve zamanında yapmamız gereken bir süreçtir. Niçin? Bir defa niye bugün başladı bu süreç? Yani bundan evvel yoktu da niye başladı? Çok basit. Türk Cumhuriyeti kurulduğundan beri arkadaşlarım daha ayrıntısını verirler muhtemelen. Kurulduğundan beri Türkiye'yi askerler ve yargıçlar yönetti. Devlete onlar hakimdi. Devlet kendisi için vardı. Devlet halkı için yoktu. Ve bu yönetim iki tane kendine düşman belledi. Bunun biri bölücüler, öbürü irticacılar. Yani biri Kürtler, öbürü Müslümanlar. Çünkü Türkiye'deki gerçek muhalefet, bu askerlere ve yargıçlara olacak gerçek muhalefet bu iki büyük gruptan gelecekti. Bu çok uzun yıllar sürdü. Şu anda ayrıntısına girmeyeceğim. Türkiye'nin gelişmesiyle ve dünyanın gelişmesiyle Türkiye'de yaşayan insanlar öyle bir duruma geldi ki artık böyle bir askerlerin ve yargıçların yönettiği devlete tahammül edemez hale geldiler.
Bu süreci başlattı, bak ne güzel herkes gülüyor. Ne güzel değil mi? Herkesin yüzü gülüyor.
Tamam, montaj yapmana gerek yok. Ya benim mesela
Bugün de hakikaten o onurlu direnişine, duruşuna yakışır bir şekilde bir karşılama gerçekleştirdi. Bizi onur etti. Bu çok önemliydi. İkincisi buradaki ilgileri, yani toplantı salonu size gördüğünüz tıklım tıklımdı. Bu çok önemli ve taleplerini dile getirmeleri çok önemliydi. Taleplerini de dinlediniz. Aslında onların talepleri Kürdistan'da gezdiğimiz tüm illerdeki halkımızın talepleriyle aynı talepler. Nedir o talepler? Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, siyasi tutsakların serbest bırakılması, Kürtlere statünün verilmesi, kimlik, kültürel, ana dil haklarının mutlak suretle anayasal güvenceye kavuşturulması, koruculuğun lağvedilmesi, seçim barajının düşürülmesi, siyasi partiler yasasının yine aynı şekilde değiştirilmesi.
Ondan sonra bu doğa tahribatı vesaire konularında gerekli hassasiyetin gösterilmesi. Ondan sonra başlık başlık olarak gidiyorum, arada atlayabilirim. Koruculuğun lağvedilmesi, karakolların kaldırılması, HES'lerin kaldırılması, yani sayabileceğim birçok başlıktı. Geçmişte İslamcıların yaşadıkları acıların da bu süreçte ortaya çıkarılmasına dönük talepleri var. 28 Şubat, daha sonraki cezalar vesaireler ilgili. Yani aslında toplumun tamamı eğer yeni bir sayfa açılacaksa gerillalarının evlerine geri dönmesini istiyor ve tabii ki Kürt hareketine bağlı Kürt halkının da talebi Sayın Öcalan'ın özgür olmadığı bir ortamda barışın sürekliliği olamayacağı, demokrasinin veya kendilerinin kimlik, kültürel vesaire haklarının güvencede olamayacağını düşünüyorlar. Bu temelde Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü talep ediyorlar.
Yani ben buradaki görüntüden Türkiye'nin tamamının bir kere Kürtlerin barışa ne kadar açık olduğunu, ne kadar barışın yanında olduğunu, ne kadar kavgadan, çatışmadan uzak bir dünya istediğini görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Akil insanlar bugün Doğu Beyazıt'ta ilçemizde akil insanların gelişini bir yurttaş olarak nasıl görüyorsun?
Tabii ki öncelikle 100 yıldan süre gelen bugüne günümüze kadar devam eden asimilasyon, inkar politikalarının sonucu olarak bugüne geldik ve bugün akıl insanları heyetini ilçemize teşrif ediyor olmaları bizi sevindirdi, umutlandırdı elbette ki. Diğer tarafta tabii cihanda sulh, yurda sulh diyenler bugün buna layık olmadıklarını görüyoruz. Buna barışa direndiklerini görüyoruz. Sırada bir vatandaş olarak demiyorum, iki kardeşi gerillada, bir kardeşi askerde birisi olarak diyorum. Elbette ki barış diyoruz, kardeşlik diyoruz, yaşasın barış diyoruz.
Evet, barış süreci çok iyi değerlendiriyoruz.
Bu barış sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Akil insanların ilçemizi
Teşekkür ederim. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan ve Erdoğan'a çok çok teşekkür ederiz. Bugünlere bizi getirdiler. Artı akıl insanlara da teşekkür ediyoruz. Bu barış süreci çok iyi devam ediyor. Korucu sistemin kaldırılması, gizli tanıkların, bu gibi şeylerin kaldırılması. Yani bu gibi şeyler barışa köstek olur. Yani yardımcı olmaz. Ha biz sadece bir taraftan beklememek lazım. Yani sadece Kürt tarafından beklememek lazım. Her şey Kürt tarafı her şeyi yapmıştır. Gerilla çekilmiştir ama önemli olan devlet tarafı da buna daha çok katkıda bulunup bu barış sürecini daha ileriye götürmesi.